Evet, kartuş dolumu gibi için hazırız. Şimdi asistanlarım da geldi. Tanıştırayım, bunlar benim yakışıklı asistanlarım. Özellikle şu arkadaşı çok seviyorum. Bakar mısınız güzelliğe de. Çocukların yeni oyuncakları olur ya. Bayağı bir işimi görüyorlar. Şimdi gelelim işimize. Şimdi kartuşlarımızın ben bantlarını söktüm şurada. Kenara koydum tekrar kullanmak için. Görüyorsunuz renkli kartuşumuz burada. Çayımı da koydum bu arada. Evet. Benim cimcime de birazdan girer. O gelmeden dolumlarını yapalım. Ödevi de varmış. Onları için çıktı alması lazımmış. Şöyle kartuşlarımızı koyduk. Şimdi şöyle göstereyim size. Burada görüyorsunuz. Bu renkli kartuşumuzun şurada rengi gözüküyor zaten. Şu kırmızı, şu mavi, şu da sarı. Şuradan tepeden bakınca renkleri gözüküyor zaten. Bu siyah beyaz kartuşumuz. Deliklerine görüyorsunuz. Şurada iki tane deliğimiz var. Bunlar boş. Ya buradan dolum yapacağız ya buradan. Ben şuradan süngerini görüyorum. Evet, buradan yapılacak herhalde. İlk önce siyah kartuşumuzu doldurmaya başlayacağız. Şuradan siyah mürekkebimizi alıyorum. Şuradan bir tane şırıngamızla yaklaşık kendime ameliyat yapan doktorlar gibi hissettim. Hemşire hanım, bir şırınga uzatır mısınız? Şimdi bunu böyle hart diye sokuyoruz içine. Tabii kartuşu doldururken hart diye sokmayacağız. Efendim, mürekkebimizi aldık. Mürekkebimiz burada. Tabii bunun öncesinde solüsyonumuzu alıyoruz. Şuradan bir bu da bir yerde kullanılmadı. İçinde kesin mürekkep kurumuştur. Şöyle göstereyim. Temizlik yapıyorum. Şöyle bastırarak. Yani hart hart sürterek değil. Evet. Şunu da yapalım. Kartuşumuzun mürekkep var mı? Siyah bitmiş galiba. Evet, geçtik. Şimdi siyah kartuşumuza geldik. Ne yaptık? Mürekkebimizi doldurduk. Şöyle alıyoruz. Bu arkadaş hard diye böyle saplamıyoruz. Altındaki şeyi delersek, pedi delersek tonerimiz mürekkep akıtacak. Şuradan yavaş yavaş şöyle ölçü şeyini de çevirin. Nerede bunun ölçüsü? Şuradaymış. Şimdi yavaş yavaş basıyorum. Çok hızlı basılmıyor köpürtmemek için.
Buna dolumunu yaptık. Şu şekilde. Şimdi hava alma yerine alıyoruz. Mürekkep oldu. Şöyle oturttuktan sonra şuradan hava alma yerimize sokuyoruz. Mürekkebimiz geldi mi, gördünüz mü? Çok az bir şekilde geldi. Biraz daha çektireceğim. Biraz bastırıyorum hava almamız için. Çektim. Görüyorsunuz mürekkebimiz geldi. Buna şimdi şöyle siyah kartuşumuzun bandını alıp tekrar üstüne yapıştırıp, bu bant önemli mi derseniz önemli. Şundan dolayı önemli. Mürekkebinizin hava alıp almaması için. Tam yani güzel yapışmadı. Şöyle peçetemizi biraz daha kurulayalım. Bandımız tam oturmadı. Evet, görüyorsunuz mürekkebimize geliyor. Şöyle yaparak biraz fazla mürekkepten alacağım. Evet. Kartuşumuz doldu. Şimdi şu bantı biraz daha kaydırabiliriz. Eğer bu bantı çıkarmakta zorlanırsanız biraz çakmakla üstünden hafif gezdirip bu şekilde de sökebilirsiniz. Rahat bir söküm elde edilebiliyor. Evet, şu an deliklerin tam kapandığından emin olduktan sonra bu kartuşumuzla işimiz bitti gibi. Şöyle kenara aldım. Şimdi diğer kartuşların, renkli kartuşun dolum işlemine geçeceğiz. Arkadaşı ayıralım. Kapağı neredeydi? Şuradaymış.
Bunu aldık. Sonra bu şeylere su çekip içindeki mürekkepleri boşaltacağım, iğnenin tıkanmaması için. Şimdi renklilerimize gelirsek şurada gözüküyor mavi. Hemen kürdanımızı aldık. Emin olmak istiyorsak şurada deliklerimize hafif soktuğumuzda şu kırmızı. Şimdi mürekkep kalmamış. Şu mavi. Evet, ucuna geldi. Şu dediğim gibi kırmızı. Evet, kırmızı. Bu da otomatikman sarı. Hangisine dolama başlayalım? Kırmızıyla başlayalım. Açtık. Şırıngamızı aldık. İğnemizi aldık. Tabii bunu almadık. Bunu niye aldık? Ben bununla şey çekiyorduk. Pardon. Sen kenarda dur. Havasını almıştık onunla. İlk önce ne dedik? Kırmızı dolumumuzu yapacağız. Mürekkebimiz bu şekilde. Sağını solunu göstereyim. Siyah mürekkebimizin kapağını kapatalım. Ben sakarım. Yani bazen sakarlık rekoru kırabiliyorum. O yüzden kapatalım. Bunu taktık. Şöyle biraz çekelim. İçinde biraz hava oldu. Biraz daha çekelim. Tamamdır. Biraz daha aldım. Hafif bastım içindeki havayı atmak için. Kırmızımıza ne diyorduk? Açılı olarak her yerde izlersiniz. Açılı olarak basılıyor. Evet, taşırdım. Biraz sabırsızlık yaptım. Çok önemli değil. Şuradan peçetemizle fazla mürekkebimizi temizliyoruz. Arada eldivenleri takmadım. Ellerimle mürekkep yaptım. Geçen 2-3 gün uğraşmıştım bunları temizlemek için. Şöyle peçetemiz hoşafı çıkana kadar siliyoruz. Bunu böyle kullanalım. Şimdi mavimize basacağız. Mavimizi alıyoruz. Mavi şırıngamız. Şurada bir tane şırıngamızı alalım. Bunu bastık. Açtık. Şöyle mavimizi basalım.
Mavimizi de şöyle açılı olarak yerleştirdik. Ve mavimiz de doldu. Bu sefer taşırmadım. Tecrübe. Sen mavimiz şöyle dur. Sıradaki arkadaş şurada şunu sökelim bunu. Ağzına takınca şey gelmiş. Siyah mürekkep gelmiş. Hangisi temiz? Hepsi pis. Şöyle çektik. Sarı mürekkebimizin kapağını da şöyle ekrana yaklaştırayım. Çektik. Evet, saldık. Şöyle açılı olarak süngerimizi soktuk. Evet. Doldu. Ben bu şırıngaları bir daha yıkayacağım. O yüzden şimdi çok takmadım işin açıkçası. Ya da atarım. Şırınga çok pahalı değil. Şunları da boşaltalım. Dediğim gibi Sakar'ın yanında böyle şeyler bırakmamak lazım. Kendimi de bildiğim için insanın kendini bilmesi de güzel oluyor. Kapaklarımızı da takıyorum. Şunları da takayım. Efendim dedim ortalığı batırmayayım. Mürekkeplerimizi boşaltayım. Görüyorsunuz gayet kısa da sürdü. İğnelerimizi de şöyle ayırdım. Kapaklarımızı da kapatayım. Kırmızımız.
Ve sarımız. İnşallah kapakları doğru takmışımdır. Neyse, bir dahaki dolumda tecrübe ederiz. Böyle efendim. Şimdi kartuşumuzun bandını yapıştırıyoruz. İşlemi bitirince sigara içmeye gideceğim. Kötü bir alışkanlık ama. Evet, bandımızı da yapıştırdık. Şöyle göstereyim. Şimdi ellerimde şurada eldiven olmasına rağmen takmadım. Siz benim gibi yapmayın ellerinizi böyle mürekkep yapmamak için. Bantlarımızı da yapıştırdık. Bu bandımız biraz ölmüş. O bantla ayrılmaya karar verdik. Şöyle peçetemle de şu üstündeki damlayan mürekkeplerimizi de alayım. İyice üstümüzü batırmadan. Buradan gönderdikleri etiketten yapıştıralım. Şu üstler kapalı olması yeterli. Altları boş zaten. Bunu yapıştırdık. Hadi bu da küsmesin diyelim. Senin de bandını yenileyelim. Ben beğendim arkadaşlar. Eko seti bu. Kapıma gelsinden o benim ayağıma gelecekten aldım. Adını da söylemiyorum, hiç anlamadınız mı? Böyle koydum. Şimdi diğer videomda bunların çıktısı ile ilgili nasıl çıktı alıyorlar onunla ilgili göstereceğim. Şimdi varsa havalarını alacağım. Peçetemizden de şuradan temiz bir peçete alalım. Kartuşumuz doğru dolumu yaptık mı yuvasına takmadan. Şimdi şöyle basalım. Evet. Renklerimiz çıkıyor. Düzgün bir dolum yapmışız. Bunu da bu şekilde test ediyoruz. Bakın. Çizgimiz düzgün bir şekilde ise düzgün bir dolum olmuştur. Bazen çok uzun bekleyince kuruyor. Bu arada videomuz 15 dakika yapmışız. Hay maşallah. Efendim, kartuşlarınızın mürekkepsiz kalmaması dileğiyle diğer videolarımda görüşmek üzere deyip videomu sonlandırırken diğer videolarımda ne çekeceğiz? Bu arada yorum arkada atan arkadaş var. MacBook'u arızalamış. A1502 modeli. Mac hastanesinden arkadaşım bilgisayarına dün mesajlaşıyorduk işte, bayağı bir baktım 30 küsur mesaja gelmişiz.
1400 lirayla başladı. Bugün anakart değişecek demişler. 6000 TL istemişler. Ben her zaman şunun karşısındayım. Emeğin tabii ki yanındayız. Artık dükkan, elektrik, faturalar falan herkes farkında her şey. Yüksek. Tabii bu da maliyetlere yansıyacak ama hiçbir işinde hakkı olmayan ben ücrete karşıyım. Yani bu benim için de geçerli. Eğer birisine şey yapıyorsam zaten çoğu arkadaşımıza, dostumuza ben para bile almaya çekiniyorum yani. Almıyorum yani. Tamam, ekonomik şartlar istiyor. Dostlarımız da asla şey yapmıyorlar. İstesek veriyorlar ama yani talep etme gibi şeyimiz olmuyor. Neyse, mevzuyu uzatmayalım. Maalesef hakkı olmayan şeylerde. Şimdi anakartı ben fiyatlarını attım yorumda. Arkadaşın anakartının işte 1.8 GHz'lik 4 GB RAM'de olan modeli yaklaşık AliExpress üzerinde 2300 küsur lirada, 168 lirada bir kargo gönderim ücreti var. Yani bu arkadaşı 2500 lira. Eğer 8 GB'larını alırsa da 2800 lira, kargo ücretiyle 3000 lira oluyor. Yani yine 6000 lira olmuyor. Aradaki farkı görmeniz için söylüyorum. Maalesef böyle ücretler isteniyor. Şimdi talihsiz bir olay yaşamış. İşlemci ıslak mendille silmiş. Bilmiyor insanlar, olabilir. Yani kimsenin kusurunu da bunu parayla çevirmeye de gerek yok. Ben böyle düşünüyorum. Hiçbir zaman hakkım olmayan ücreti insanlardan talep etmeyi uygun görmedim efendim. Neyse, sağlıcakla kalmanız dileğiyle diğer videolarıma bekliyorum. Koronasız günler, sağlıklı günler dilerim efendim.